Hoş geldiniz Osman abi.
Hoş bulduk toprağım.
Hoş geldiniz müdürüm.
Merhaba Toprak Bey.
Kızım bize 3 kahve getir.
Kahveler dört olsun Aygüncüm. Merhaba, hoş geldin Osman abi.
Hoş bulduk.
Tatlım.
Tatlım.
Bahattin Leyla.
Merhaba Leyla ben.
Merhaba.
Eşim müdürüm.
Ha öyle mi? Memnun oldum.
Aslında biz boşandık. <clears throat>
Hayırdır Leyla? Sen niye geldin? Önemli bir şey mi var?
Aa, ilahi Toprak. Bundan önemli şey mi var ayol? Sayın müdürüm, son durum nedir? Var mı bir gelişme?
Buyurun müdürüm, dinliyoruz.
Bu Celal Satırcı'yı henüz yakalayamadık ama...
Ay, ama müdür beyciğim öyle olmaz ki. Ne demek yakalayamadık?
Leyla.
Ay bir dur Toprak. Yani müdür beyciğim, Toprak bu adam yüzünden stresten mahvoldu vallahi. Ay yazık değil mi adama ayol? Hayır, yani sizdeki imkanlar bende olsa çoktan bulmuştum adamı. Öyle değil mi Osman abi?
Haklısın Leyla'cığım. Sizin ailenin hanımların elinden hiçbir şey kurtulmuyor.
Hah, çok yaşa ayol, değil mi ama?
Osman abi sen de gaz verme de.
Haklı kız da. Hepsi biliyor, ben biliyorum ha.
Neyse müdürüm, siz kusura bakmayın, devam edin.
Estağfurullah. Eşiniz de sizin için endişeleniyor tabii haklı olarak.
Hah, bunu siz bile anladınız. Ama benim tek bir tanecik kocam anlayamadı.
Leyla bir sus da.
Neyse, bu Celal Satırcı'yı henüz yakalayamadık ama çevresindeki çember iyice daraldı. Yakalanması an meselesi. Ama bizim için asıl sorun bu Yeşim Aras'ın peşindeki iblis denen şahıs. Adam tam bir muamma. Var mı yok mu belli değil.
Siz daha var mı yok mu onu bilmiyorsunuz ki. Nasıl yakalayacaksınız adamı?
Müdür bey lafın gelişi söyledi Leyla.
Ha, Aman canım, gelişi gidişi düşünecek halde miyim ben?
Neyse, bu iblisin bir ikizi var. Birkaç kere sorguya aldık. Adam öyle iyi biri ki bildiğiniz melek. Bu iblis hakkında söylemediği kötü laf kalmadı. Hiç sevmiyor. Hatta nefret ediyor bu adamdan. Sanki aynı anne babadan değiller.
Aa, ikizlermiş ayol. Nasıl ayrı anne babadan olacaklar ki? <laughs> İlahi müdür bey.
İlahi Leyla'cığım. Bu ikizinden falan da ulaşamıyor muyuz?
Yok toprağım. O da bilmiyor ha onun yerini.
Ya bu iblisin yeri yurdu belli değil. Nüfus kayıtlarına bile ulaşamıyoruz. İkizinin dediğine göre canı istediği zaman ortaya çıkıyor bu adam. Ama ikizinin evinin etrafında adamlarımızı yerleştirdik.
Bu işi bir an önce çözmemiz lazım müdürüm. Bakın çocuklar dağ evinde tıkıldı kaldı. Biz herkesten bir şey saklar olduk. Bu Satır denen herifin kime ne zarar vereceğini bilmiyoruz.
Evet, bilmiyoruz. İşte bu yüzden ben evde duramıyorum. Buraya kadar kocamın yanına geliyorum. Neden? Çünkü ne olacak bilmiyoruz. Lütfen bir an önce siz ne olacağını bilir misiniz? Hayır yani böyle yaşayın yaşayın da bir yere kadar. Az canlanın, atağa kalkın ayol.
O zaman biz kalkalım. Hadi bak. Hadi toprağım.
Ayağınıza sağlık Mustafa.
Gelişmelerden bilgilendireceğiz sizi.
Sağ olun.
Ay zahmet olacak müdür beyciğim.
Ne zahmet, ne zahmeti Leyla Hanım. Olur mu öyle şey? İlk önce size bilgi vereceğiz, merak etmeyin.
Eksik olmayın müdür beyciğim.
Hadi. Görüşürüz Leyla'cığım.
Görüşürüz.
Selamet herkese.
Ay niye öyle bakıyorsun Toprak? Ay bir gelmesene ayol. Toprak bir çekil.
Ben şimdi ne yapayım seni Leyla?
Ne yapabilirsin ayol?
Bilmem. Sen söyle. Her şeyi çok iyi biliyorsun ya.
En fazla öpersin Toprak.
En fazla.
Hı hı.
Var mısın iddiaya?
Ne iddiası?
En fazla neler yapabileceğimin iddiası.
Ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.